Herkese merhaba. Bungalov P60'ın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün Yiğit'le yan yanayız. Sonunda aynı ülkedeyiz. Ne haber abi?
İyiyim abi, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim, sağ ol. Netflix'in ilk Türk filmini konuşalım dedik bugün. Yarına Tek Bilet ve Türkiye sinemasının Netflix siftahını aslında. Filmden çok kısa bahsedeyim. 2020 yapımı Ozan Açıktan yönetmenliğinde bir film. Ve dediğim gibi Türkiye'nin ilk Netflix orijinal filmi. Başrollerinde Metin Akdülger ve Deniz Dilan Çiçek'i görüyoruz. Konusu da şöyle, film İzmir'e giden trende aynı kompartmanda oturan iki yabancının, Ali ve Leyla'nın yolculuk sebeplerinin aynı olduğunu ve aslında geçmişlerinin kesiştiğini fark etmelerini ve sonrasında gelişen olayları konu ediniyor. Sözü sana vereyim abi, ne düşünüyorsun filmle alakalı?
Abi şu ana kadar kaç proje izledik? Hakan Muhafız, Atiye, Rise of Empires Ottoman,
Ve Aşk Yüzü.
başka Aşk 101.
Aşk
Evet, başka da izlemedik. Değil mi Netflix'te Türk projesi?
yok.
Bence bu beşli arasında, yani ona dahil ederek bu beşli arasında en iyisi bu projeydi.
Kesin. %100.
Açık ara bence hatta en iyisi diyebilirim. Ya ben filmi beğendim açıkçası. Ya senaryo konusunda bazı şeylerim var. Ama onlara da ileride değiniriz istersen. Ama onun dışında bence gayet güzel çekilmiş.
Aynen.
Özellikle o sana da bahsettiğim gibi amatör kamera çekim tarzıyla çekilince ben seviyorum öyle filmleri. Bu da o filmlerden biriydi yani. Güzel olmuştu.
Ya kesinlikle katılıyorum. Bence bayağı iyiydi. Ben ilk başta yönetmenin Ozan Açıktan olduğunu görünce biraz korktum çünkü ya filmografisini aslında fena bulmuyorum. Yani ortalamanın kesinlikle üstünde filmler yapıyor. Mesela Silsile'yi sevmiştim ben bayağı. Onun dışında yaptığı komedi filmleri de ortalama komedi filmlerinin, yani Türk ortalama komedi filmlerinin üstünde kesinlikle. Ama kendisi aynı zamanda Atiye'nin ilk bölümlerini yönetmeni ve biz zaten Atiye videosunu yayınlamıştık. <laughs> Ve nefret, yani hiç beğenmemiştik Atiye'yi.
Atiye adına talihsiz bir <laughs> video.
Yani o yüzden biraz endişeliydim ama endişelerimi kesinlikle hani şey yaptı. Yıktı geçti Ozan Açıktan. Çünkü ben yani bu filmin Türkiye sineması için müthiş bir Netflix başlangıcı olduğunu düşünüyorum. Seninle konuştuk zaten filmi izledikten sonra. Ne yapmak istediğini çok iyi bilen ve nerede durduğunu da çok iyi bilen ve sağlam duran bir film. Bence en önemlisi bu. Yani şöyle bir şey yapıyor. Art house ve ana akım arasında bir duruşu var ve bu duruşu gayet sağlam şekilde sergiliyor ve Türkiye'de, özellikle Türkiye'de bu iki şey ne denir, segment arasında çok büyük bir uçurum var.
Evet, %100 katılıyorum.
Yani film, bu iki segment arasında film çıkmıyor bile denilebilir. Belki yılda bir iki tane falan düzgün çıkıyor.
Evet.
Ve bence bu film onu çok çok iyi yansıtıyordu yani.
Evet ya daha çok tabii ki art house'da değil hani ama öbürü de çok değil.
Evet.
Yani ortada böyle karışık bir şey olmuş ama onun tadı çok kaçmamış.
Evet, kesinlikle.
O bir şey olamamanın tadı bence güzel olmuş hatta.
Ama işte bir şey olmuş aslında o arada yani.
Evet, evet.
Ama Türkiye'de işte bak sorun o bence. Ya sana şu an seni eleştirmiyorum da. Onun bir şey olmadığı sanılıyor.
Evet, evet. Yok ben o anlamda demedim. Bir şey olamamışlığı o anlamda kullanmadım ya.
Biliyorum, biliyorum.
Kavrama oturtulamamışlık olarak söyleyeyim.
Sen Türkiye sinemasının zehrisin abi.
Katili katili. <laughs>
Şaka şaka. Bir de şöyle bir şey fark ettim filmle alakalı. Kendini ciddiye almayan bir film diyorum ben. Yani büyük laflar, büyük diyaloglar evet var filmde ama bir kere görüntü formatı, mekan tercihi, işte kamera yönetimi, bunu seninle de konuştuk. Titrek el kamerası kullanılıyor ve bazı sahnelerde bilerek zoom yapılıyor falan. Yani o amatör bir kamera kullanımı var. Onun dışında işte kullanılan dekor mesela, işte o yanıp sönen gözlükler bile. Yani bu gibi tercihler bence filmin kendini ciddiye almadığını ve minimalliğini şey yapıyor.
Evet bence de. Ya çok basit ekipman kullanarak bir Netflix filmi çıkmış ortaya sonuç itibariyle. Netflix'e yani yayınlıyor ki Netflix'in genelde projeleri böyle pahalı projeler oluyor baktığımızda. Hani şey olmuyor. Böyle basit işler yapalım. Az bütçeyle güzel bir film çıkaralım gibi bir gayesi olmuyor genelde Netflix filmlerinin. O anlamda bizim hani böyle bir şey yapmış olmamız da enteresan bence.
Kesinlikle. Bu zaten Ozan Açıktan'ın ilk başta Netflix'le birlikte yürüttüğü bir proje değilmiş en baştan beri. Yani kendi projesiymiş.
Öyle mi? Ha, ben bilmiyordum bunu.
Sonra Netflix almış projeyi.
Anladım. O zaman o yüzden o.
O yüzden büyük. Aynen. Ya şey dedik, ortada duruyor dedik ama sert bir mesajı da var bence. Özellikle en sondaki sevişme sahnesiyle. Ona ne diyorsun?
Uzatılmıştı diyorum.
Değil misin?
Evet.
Ben mesela çok okey, yani biraz cesur, yani maalesef cesur buldum.
Ay, evet ya kanka Türkiye standartlarında cesur. Amerika standartlarında asla cesur değil aslında yani. Normal bir sahne.
Normal ama işte hani Amerika standartlarında da normal.
Evet.
Bence iyiydi yani. Hani estetik açıdan özellikle bu şeyde de bundan
Abi yine amatör çekimi olduğu için o öyle ama. Bak onu şey yapsa orada yine bence o kamera şeyinin etkisi var ya senin beğenmende.
şey ama bu şeyde bir röportaj okudum. Habertürk'te neydi adamın ismi? Kadir Kaymakçı'nın röportajı var bu ekiple. İşte Metin Akdülger, Dilan Deniz Çiçek ve Ozan Açıktan'la.
Orada bahsediyorlar bu sevişme sahnesinden. Onu amatör çekmemişler. Yani amatör bir...
Öyle mi?
Evet. Yani orada belli estetik kaygıları hani tutturmaya çalışmışlar. Hatta yanılmıyorsam, yanlış anlamadıysam birileriyle falan çalışmışlar onun için özel olarak.
Abi yani zaten sahne olarak kötü değildi. Ben sadece şeyden hoşlanmıyorum. Beni birazcık tanıyorsun artık da. Abi çok belli oluyor ya filmin sonu.
Ha, anladım.
Yani filmi zaten hani o sevişme sahnesi olacak diye izledin zaten filmi ben. Hani o sevişme sahnesi de gelince bravo oldu.
Ben beklemiyordum.
Oldu.
Alkolün yasak olduğu trende sevişme ve...
Abi alkol yasak da soktular 2 tane viskiyi, 6 tane birayı. Ondan sonrası artık Allah kerim yani. Bilmiyorum ben orada zaten hani beklemiştik. Hani oldu. Oldu yani gibi oldu benim için. Ama bence ben yani filmin hani bu sahnesi kötüydü falan demem asla. Hani o şeyin içinde uyumluydu gayet.
Anladım. Yok
O senaryo ile ilgili benim için sıkıntım var. Orada geliriz ona.
aynen. Ya işte bak bence bundan önce bahsettiklerimizle o senaryonun, yani senaryo biraz kısıtlı olmak zorunda hikayeden.
Evet. Yani mekan tercihi bile zaten o senaryoyu kısıtlıyor bir şekilde.
Evet ama bence işte bu minimal tercihlerle onu aşıyordu yine de. Hani şey demem ya, ben en azından senin demek istediğini anlıyorum ama ben izlediğimde aklımda şey kalmadı. Hani senaryosu zayıftı gibi bir düşünce kalmadı.
Ya zayıf demem. Ben de zayıf demiyorum bak. Kısır diyorum.
Sen zayıf diyorsun abi. <laughs>
Zayıf demiyorum. Vallahi zayıf demiyorum. Yani zaten bir tane galiba İsveç filmi, Norveç filmi mi? Öyle bir yerden esinlenilmiş.
Aynen.
İlk çıktı. Ben baktım filme bu arada, film hiç bilinen bir film değil. IMDb'de 50 kişi falan oylamış galiba. Ha ben çünkü buna benzer bir film izlediğimi hatırlıyorum. Ama o film olmadığına da eminim yani. O filmi izlemediğime eminim.
Before Sunrise olabilir mi? Before Sunrise bende yok da herkes öyle diyor. Before seri diyor diye.
Olabilir. Abi çünkü bir filme çok benzettim ama filmi çıkaramadım sonra.
Son iki şeye değineceğim videoyu bitirmeden önce. Birincisi Metin Akdülger'le Dilan Çiçek'in uyumu. Bence iyi bir kimya.
Çok iyiydi.
Çok iyi.
Bence iyi bir kimyaydı hakikaten.
Ve bu filmi kurtaran da birazcık da oyunculuklar yani. Ben sahte bulmadım aralarındaki diyalogları falan filan.
Evet. Yok ben de gayet şeydi. İyiydi bence. O diyaloglar güzel yazılmış zaten.
Aynen.
Diyaloglarda sıkıntı yok.
Bence de katılıyorum. Ona eleştiri gelmiş internette bayağı. Diyaloglar sahte.
Ne diye?
Diyaloglar inandırıcı değil diye eleştiri gelmiş de ben öyle düşünmüyorum.
Abi ben de düşünmüyorum, yok.
Bir de son olarak şey...
Yani Cemal Süreya, Turgut Uyar tercihi çok standart bir tercihti mesela.
Evet.
Hani onlar hani zaten Türkiye'de böyle bir film, mainstream bir film çekiliyorsa mutlaka bir Cemal Süreya, Turgut Uyar atılıyor oraya, ortaya. Ben çok severim ikisini de, ayrı konu ama. Yani öyle şeyler vardı tabii, klişeler vardı hani. Klişe diyebileceğimiz artık kullanılan. Onun dışında bence rahatsız edici bir şey yoktu.
Bir de müzik kullanımı.
Ben
Müzikler bak, müzik bence o müzik kullanımı zaten filmi götürdü.
Hmm.
Müziklerin doğru kullanımı götürdü bence filmi.
Ya iki tane müzik kullanımı vardı.
Şeyle
Bir birbirlerine şarkı önermeleri.
evet. Ama asıl bence o aralarda çalan müzikler vardı ya, bazı bölümler arası geçiş, bölüm bölüm ya film.
Aha.
O bölümlerin arası geçişteki müzikler de çok başarılıydı.
Aynen mesela Büyük Ev Abluka'da şey hangi şarkısı kullanılıyor?
Her şey çaldı ya. Bir yanıp bir söner.
Aynen.
Neydi şarkının ismini unuttum.
<laughs> Ben de unuttum da. Yani iyiydi şey.
Uuu.
Biraz söyle istersen.
<laughs> Yok, teşekkürler.
Ya filmin ruhuna uyum sağlıyordu bence müzikler. O açıdan.
Tayyar Ahmet'in değil. O değil. O değil, bir saniye.
Sonsuz Günleri değil ya.
O
O mu? O
albümde de.
Full Faça'da da şarkının ismi.
Evet.
En güzel yerinde evin.
Evet o. Aynen o. Bravo. Tebrik ediyorum.
Bu kadar benim söyleyeceklerim filmle alakalı. Beğendim. Böyle devam edelim.
Çok net bitirdin abi bir anda <laughs> şeyin <laughs> albümden şarkının ismini verip filmle ilgili söyleyecekler bu kadar dedim ve bitirdim mi?
Var mı senin daha ekleyeceğin bir şey?
Abi bak müzik söyleyecektim, söyledin. Oyunculuklar işte o uyum yani öyle iki oyuncunun birbiriyle uyumlu iki oyuncu bulunmuş yani. Tabii iyi oyuncular oldukları için de iş yürümüş. Hani biri kötü olsa aralarında film berbat diyebilirdik bile. Hani çok müsait çünkü bütün diyaloglar üzerinden gittiği için film yani o oyunculuğu oturtman lazım.
Aynen.
Belli bir standartın üzerinde olması lazım. O anlamda ikisi de başarılıydı bence.
Güzel.
Ya dediğim gibi ben gayet memnun kaldım Türkiye'den böyle bir iş çıkmış olmasına.
Ben de. Kesinlikle.
Senaryonda işte en sonunda söyleyeyim. İşte kısır bulmamın sebebi de yani bahsettiğin o minimalist şeylerin seçiminden dolayı mecburi olarak bazı standartlar vardı ve hani ben bir sonraki gelecek sahneyi aşağı yukarı tahmin ediyordum. Sürpriz elemanı yoktu filmin hiç yani.
Doğru. Doğru. Zaten fragmanda tüm şeyi kaçırmışlar.
Evet. Ama bir şey diyeceğim. Fazıl yine Aşk 101'i izledi. Ondan önce fragmanda da fragmanı da izlemiş. Ya ben Aşk 101'i izledim de fragmanını izlememiştim. Bayağı spoiler varmış mesela fragmanda yine. Netflix galiba projelere atıyor böyle spoiler araya. Tık tık.
Ya belki bu iki projede çok şey hani önemli olan o sürpriz etkeni değildir diye.
Abi zaten öbüründe de sürpriz etkeni yoktu. Evet ya biz o amacı da gütmediği filmin aslında anlaşılıyor da ben hani küçük bir şey de olsa bir arıyorum onu.
Doğru doğru. Anlarım yani kesinlikle.
Ya filme heyecanlanmam gerekiyor bir yerde ama her şey beklediğin gibi olunca biraz kalıyorsun.
Hı hı.
Ama ben kamera falan çok beğendim.
10-10. Kamera kullanımı 10-10. Evet abi, benim de bu kadarmış söylemek istediklerim.
Süper. O zaman bitirelim videoyu.
Bitirelim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Çok doğru. İkili videolarımız devam edecek. O zaman görüşürüz.
Dünyanın en iyi filmini konuşacağız bir sonraki bölümümüzde. Hazır olun. <laughs>
Beklemede kalın.
Görüşmek üzere.